Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber PUBG oynuyoruz. Çok zorlandım. Sabahtan beri aksilik çıkıyor. O yüzden böyleyim. Şimdi neyse başlayalım. Hiç moral bozmak yok. Devam. Tam gaz devam. Korkarak ilerliyorum. Korkarak, korkarak. Allah Allah. Altıma yaparak girdim. Tam buradan. Delirtme beni. Bu adam beni ezer. Arkadaşlar devam edeceğiz. Evet geldim arkadaşlar. Bu sefer Paris'e atladım ve Paris'e uçağı uzaktı. Gene de atladım. Az adam olur dedim de 4 kişi geldi. Bunlar beni yer. O yüzden ne yapacağız? Geçmiş olsun. Sıçtık. Sıçtık. YouTube artı 18 nasıl? Atar mı? Çok korkuyorum. Ama ben küçük bir kanalım. Ama yani eski denilebilir mi? Onu bilmiyorum. Neyse. Aç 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 aç. Kurtlar ya şunu, bu ne anasını ya. Dursun. Dursun. Bunlar beni çiğ çiğ yer. Ben de kaçarım. Hassiktir. Arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Bu sefer bayağı uzakta bir yerden Runis'e atladım. Bu sefer hiç kimse yok. Güzel. Bak söverim. Tam buradan. Çıt.
Daha adam yoktur inşallah. O da bottu büyük ihtimal. Korktum ama. Her Runis'in loot'u vardır ya. Runis sonuçta. Arkadaşlar dışarıdan ses geliyorsa kusura bakmayın. Çünkü balkonun kapısı açık. Yandığım için içeride. Ses çıkar diye vantilatörü de açmadım. Irzı kırıp vurabilecek miyiz acaba? Arkadaşlar diyeceksiniz bu Barış Baran'ın lafı. Ben Barış Baran'ın hayranıyım, onu ne yapacağız? Bak vallahi bak. Ben öyle diğer YouTuber'lar gibi değilim. Yalan söylemeyeyim. Hayranıyım. Burası kırık. Aha M24. Uy. Ayağım kıtladı, sesi gelmiş. Acaba. Yanlışlıkla yaptım. İçeri lootlamış mıydım lan? Lan başlatma 3x'ine ya. 4x sprey atacağım. Tabi oynayabilirsen. Hiç oynamayı bilmem. Oynamayı bilmem dediğim bilgisayarda oynasam oynarım. İyi. İnşallah sesim geliyordur ya. Yok.
O adam nerede? Nereye kaçtı o? Adamı ya. Drop. Beynim yandı. Bas bas bas. Geldim. Loot'um eh işte. Ne işte lan? Lokum gibi. Birkaç ırzı kırık yok mu? İyi. Ya alma lan artık şu dur. Dur. Ha bunu almasın da bende var ama. Lan bir git. Bu ne ya? Sineğe de benziyor. Küçük bir şey değil. Sivrisinek de değil. Yok, sivrisinek. Durun. Aklıma bir fikir geldi. Kaç abone olunca söz vermeyeyim ama 200 abone olunca facecam gelecek. Kulaklık takıyorsanız geçmiş olsun. Söyleyin sesi fazla mı diye söyleyin. Ona göre sesini azaltabilirim. Bir de uzun zamandır video gelmiyordu. O da benim üşengeçliğim yüzünden.
Çatışmaya bootcamp'e gideceğim. Tabi adam kaldı. Ben bu drop'u buradan göremem. Görüyorum. Bu tarafa mı atacağım? Uzaklığına göre. Ben keşke o Runis'teki şeyi alsaydım. Ha. O 8 metreye geçtiğine göre ha bu tarafa atmış. Ateş edeceğim de bir anda sıktım senin yüzünden burada. Tamam mı? Arkadaşlar bekleyin. Geldik arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Adam gördüm bootcamp'te. Benim o adamı indirmem lazım. İlk başta üsttekini tabii kamuflaj sandım o adamın da. Değilmiş. Ben bu adamın nereye kaçtı lan bu? Gördüm. Bizi hiç düşünmüyorlar. Bana sabahtan beri aynı adam mı sıkıyor emin değilim. Küfür etmedim bak. Bak bu adam o kadar vuramaz. Lan bir git.
Pezevenke bak. Lan peç! Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Durun. 3 leş 515 yazar. O kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.